Evet, bozduman dişimizi hedefe koyduk. Bunu da teke aldık. Diğer tekteki kuşlarımız gibi. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Parmaksızlardan dişi. Biraz kırgınlığı var ama antrenmana başlayalım dedik. Bakalım sizlerle görelim neler yapacak. Bir taklayla kalktı arkadaşlar. Bakalım bize neler yapacak. Şuradan kahvemi alayım. Bunlara da mama verdim. Junior'a, Maya'ya. Hepsi süpürdüler Maya'yı. Tabi en önce Maya yiyor. Maya hemen durup süpürüp gidiyor. Ben şuraya yerimi alayım. Şuraya kendime yer kurdum. Tele yasladım sandalyeyi. Arkamız askeriye arkadaşlar. Kahvem her zamanki gibi. Oo, çiğ yağmış. Çiğ yağmış. Buraya oturursam ıslanırım. Hemen B şıkkı deri sandalyeye oturayım. Heh. Kuşumuz şuralarda. Ne tarafta? Ha, şurada bakın geziyor. Daha aşağıdan almıyor, yukarıdan alıyor arkadaşlar kuş. Bu da aynı şekilde yeni yeni kafa kaldırmaya başlamıştı. Uçurduk. Kafa kaldırmaya başladı. Tüy zamanı geldi. Kestik arkadaşlar. Tüyünü değiştirdi. Bunun kardeşini atmacaya vermiştim. Yine bunların amcalarından Almanya'ya gitti. Boz'la beraber. Dişiyle, çiftepeyle. Erken saatte geliyoruz. Bakın güneş kızarmaya başladı şurada. Şöyle göstereyim size. Kuşumuz aynı zamanda kızmış dişi. Oynayacak. Kargalar geçmeye başladı. Geçit yapmaya başladılar.
Aferin benim kızıma. Arkadaşlar 4 takla. Yaklaşık 20 metre. Aldı başını gidiyor. Diğer seferlerini de çekelim artık. Devam edelim. Bu arada kuş korkarak uçuyor arkadaşlar. Sürekli karga sürüsü geçiyor bakın. Kargalar geçiyor. Alıcı kuş sanıyor. Hayvanın aklı çıkıyor. Çünkü yanında kaç kere kuş aldı atmaca. Yani kardeşlerinden ve diğer kuşlardan yanında aldı. 2-3 kere tecrübesi var. O yüzden hemen aklı çıkıyor kuşun. Gezmesi fena değil arkadaşlar. Kuşu göremiyorum zaten şu an. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Ben elimdekini paylaşmak, yani sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyorum. Ben hiçbir şeyden gocunmuyorum. Oyun kuşu bu. Uçacak. Uçum videoları, uçum seferleri. Yani böyle şeyler atmak daha çok hoşuma gidiyor. Ha, elimizde şu ana kadar hep tüydeydi hayvanlar. Yavrular vardı, onu gösteriyorduk. Şimdi bunları uçurmaya başladık. Bunları göstereceğiz. Artısıyla eksisiyle hepsini sizlerle paylaşıyorum. Aferin kızıma. Çok güzel gelişleri var. Tabii şimdi köpeklerden de biraz olsun çekiniyorlar ama ben alışsınlar istiyorum. Her türlü zor şarta alışsınlar. Yine altında kuşsuz uçuruyorum arkadaşlar, diğer kuşlar gibi. Saatini doldurması lazım. Yer hakimiyetini alması lazım. Ondan sonra da altında kuşla uçar. Hiçbir sıkıntısı olmaz Allah'ın izniyle. Kuş biraz kırgın dediğim gibi. Şimdi geçiş dönemi arkadaşlar. Kümeslerin önleri sonuna kadar açık. Yani tel ister istemez gece çiğ yağıyor. Sabah çok erken saatte kuş uçurmak aslında bir yönden iyi değil. Bu mevsimde. Çünkü neden? Hayvan soğukken, hani gece ayazını yemiş hayvanı kaldırıyorsun. Kasları hayvanın sıkıntı yaşayabiliyor. O yüzden normalde öğlene doğru, yani saat güneş doğduktan sonra, çiğ kalktıktan sonra uçurmak en mantıklısı ama bizim saatimiz uymuyor. Eğer saat uyan arkadaşlarımız varsa böyle bir şeyi de dikkate alabilirler. Zaten bilenler çoğunuz biliyor. Yani güneşten sonra kuş uçurur. Her yeri deniyor arkadan. Daha yer yapmadı arkadaşlar kuş. Yer yapınca daha da güzel olur inşallah.
Daha altını da dolduracaklar. Aferin, güzel geziyor. Çok hızlı. Kendini sıkıştırdı arkadaşlar. Girecek. Ama bir türlü dengeleyemiyor. Aferin sana. Maşallah. Yine 4-5 takla arkadaşlar. Bir 15-20 metre. Aferin, çok güzel geldi ama es geçti. Arkamda patladı arkadaşlar. Arkada patladı. Güneş kendini göstermeye başladı arkadaşlar. Kuşumuz da güzel geziyor. Aferin, çok güzel attı geldi. Bak bak bak. Arkadan deniyor. Şimdi kendine yer yapmaya çalışıyor arkadaşlar hayvanlar. Diğer ikisi şu karşıyı kullanıyor. Bu çektiğim tarafı, şu anki tarafı kullanıyor. Ama bu daha belirsiz. Her yerden deniyor. Bakın. Aferin benim kızıma. Yani bu her yerden deniyor şu anda. Biraz da kızmış. Bakın aldı başını gidiyor şu anda. Arkadaşlar kuş oyundan çıkınca alıp başını gitmesi lazım. Mesela Arap'ın o huyunu sevmiyorum. Arap bahçenin etrafında çok dolanıyor. Kuş bahçenin etrafından ayrılıp gidecek arkadaşlar. Yani uçurduğunuz kuşlarda lütfen buna dikkat edin. Gezen kuş iyidir her zaman. Kendini dinlendirir, akıllı kuştur. Bunu sakın unutmayın. Kuş kendini bir dinlendirmesi lazım. Güzel gezmesi lazım. Yani çatının etrafında ya da bahçenin etrafında böyle fıy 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 dönen kuş insanı da yorar. Bakın kuş nasıl geziyor görüyor musunuz? Bir o tarafa bir bu tarafa vuruyor. Yani sıkıntı olur arkadaşlar. Hem misafirinize sizi mahcup eder hem de o kuş pek randıman vermez. Yani sürekli gözü yerde gibi uçar kuş. Evet benim kızıma. Kanat hareketleri çok güzel. Hızlı uçum. Hızlı uçumu da seviyorum arkadaşlar kuşta. Ben seviyorum. Hızlı uçacak kuş. Yani arkasında böyle bir şey kovalıyormuş gibi uçacak sürekli. Sabahtan hava çok serin oluyor. Erken kalkıyoruz arkadaşlar. O yüzden vallahi nezle mi oldum, grip mi oldum? Anlamadım. Ben sürekli sıcak içeceğim de olur yanımda. Kahve hastalığım var. Kahvemi içerim.
Ama grip mi olduk, nezle mi olduk belli değil. Öğlene doğru geçer inşallah. Bir limon yeriz, çatlatırız limonu böyle kabuğuyla böyle güzelce tuzla. Aferin kızıma. Çevir eşek sıpası. Şimdi güneş de doğmaya başladı arkadaşlar. Neşesi yerine gelir inşallah. İnanın ben de sizlerle beraber izliyorum. Bu heyecanımı sizlerle beraber paylaşıyorum. Merakımı gideriyorum. Acaba hata yapacak mı? Acaba nasıl oynayacak? Bununla yani ben de sizlerle aynı. Kesinlikle ve kesinlikle hani daha önce uçuruyor, izliyor, sonra bize öyle bir şey yok arkadaşlar. Daha önce uçurduğumda mesela bu kuş telin bu tarafına iniyordu. Bura boştu biliyorsunuz. Şu tel yoktu. Arkasına boşluğa iniyordu. Ortaya da inebiliyordu. 5-10 metreleri. Bakalım şimdi aynı hatayı yapacak mı? Oraya inecek mi ya da buraya mı inecek? Bunları göreceğiz. Hep beraber gözlemleyeceğiz. Eşek ha. Çevir. Aferin sana. Evet. 3 ya da 4 takla yaptı yine. Yine bir 20-25 metre fişek tuttu. Biraz daha yüklenebilir ama arkadaşlar neden yüklenmiyor? Çünkü hayvan biraz kırgın. Bakın aldı başını havalandı, o tarafa doğru gidiyor. Dolaşıyor yani kuş, geziyor da. Gezen kuştan korkmayın arkadaşlar. Gezsin kuş. Bir kardeşimize verdim. İstanbul'da mıydı bilmiyorum. Yorumlara o da belirtebilir. Kuş taklaya bindirmiş kendini. Abi çok geziyor dedi. Bana video attı da böyle aşırı parlak veriyor. Dedim ki hani kuşu böyle bozuyorsun. Sürekli heyecanlandırıyorsun. O parlağı gördükçe kuş taklaya biniyor. Kendini yoruyor dedim. Yine bunlardan, parmaksızlardan, bozdumanlardan arkadaşlar. Dedim ki böyle böyle hani şey yapma. Fazla parlak verme. Gezsin o. Bir şey olmaz. Gel kaybolmaz o. Gelir dedim. Öyle de deneyecekti kardeşimiz. Zor bir çatıda uçuruyor. Gerçekten zor bir çatıda. Ona da buradan helal olsun diyorum. Kuşta olduğu kadar seyiste de meziyet vardır. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Seyis çok önemli. Yani dünyanın en iyi kuşunu bilmeyen bir insana verirsen affedersin rezil de der, vezir de der. Yani bu kuş işi acayip bir iş. Hele oyun kuşu beslemek bir sanat arkadaşlar. Yani bir öğretmen edasıyla, bir profesör edasıyla bu işi yapmak lazım. Onun dışında eğer böyle amatörce yapıyorsak, yani kendimiz hata yaptığımız için aynısını kuşa da yansıtmış oluruz. Hayvanlar çok duygusal, içgüdüsel şeyleri yüksektir hayvanların. Kavramları, anlamları. Yani ufak örnek vereyim köpeklerden. Ben gergin, sinirli olduğum zaman hiçbirisi bana yaklaşmaz. Ama ben neşeli olduğum zaman hepsi benimle oynamak ister. Yani hayvanlar anlıyorlar arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Onları küçümsemeyin. Onları hafife almayın. Onların da beyni var. Onlar da düşünebiliyor. Aferin kızım. Aferin sana maşallah. Yine arkadaşlar mesafeden ödün vermiyor. 25, 20, 25, 30. Ama işte takla sayısı ve biraz kırgın, sesinden de anlıyorsunuzdur. Ama kuşun mazereti bitmez. Önemli olan biz hata yapmayalım. Vitaminini veriyorum, ilaçlarını veriyorum. Sıkıntı yok. Antrenmanlamaya da devam ediyorum. Şimdi bazı esleri oluyor arkadaşlar. Bu da altında kuş olmadığı için. Çünkü hedefte kuş görmeyince geçip gidiyor. Şimdi hedefte kuş olursa sürekli hedefe saldıracak, inmeye atlayacak ve kendini yoracak, bitirecek. Zaten antrenmansız ve ham olduğu için ne yapacak? İnmek zorunda kalacak. İşte o yüzden altında kuşla uçurmuyoruz ilk etapta. Benim sizlere nacizane tavsiyem bu yönde. Bu arada güneşimiz doğmaya başladı. Gözüm almaya başladı benim. Kuşumuz da geziyor. Yaklaşık 1 kilometre, 1,5 kilometre açılıyor arkadaşlar. Gezip, gezip, gezip şu şekilde geliyor bakın. Yer yapmaya da çalışıyor bu arada. Trafiğimiz hızlandı. Araç trafiğimiz hızlandı. Sesi de duyuyorsunuzdur. Yani altında kuş olsa bu şekilde geçmez. Geldiği zaman oynar. Şu karşıdan böyle alçaktan alçağa atıyordu kendini. Sürünerek gelip şuradan patlayıp giden kuş vardı, dişi bir tane. Buraya ilk geldiğim zamanlardan bir ay sonra uçurmaya başlamıştım bozdumanlı. Bu onun küçüğü arkadaşlar. Yine onu da uçuracağım. Bakalım ne yapacak. Yine aynı yerden gelip telin üstünden mi açacak yoksa farklı bir yöntem mi yapacak? Onu da hep beraber gözlemleyeceğiz. Yarım ay çiziyor. Hadi bakayım patla eşek sıpası. Girecek ama bir türlü hizalayamadı kendini. Evet, şimdi girecek herhalde. Hadi bakayım. Aferin.
Aferin kızım. Yine metraj hemen hemen aynı arkadaşlar. Yine 3-4 takla. Fena değil, başarılı. Benim için başarılı. Yeni yeni antrenmanlara başlayan bir kuş için iyi. Gezmesi iyi. Zaman aralığı iyi arkadaşlar. 3-4 dakikada bir gelip atlamıyor. Yaklaşık yani mesafesi bir 7-8 dakika, 9 dakikayı buluyor. Yani yaklaşık da bir 35-40 dakikadır havada. 5-6 tane de yaptı herhalde. Ben saymadım ama. Yine gezmeye gitti. Hop, arkadan geldi. Kaçırdım. Maşallah benim kızıma. Arkadan geldi arkadaşlar. Kaçırdım, kusura bakmayın. Yine güzel fişek yaptı. Gene geçti. Girecek arkadaşlar. Sıkıştırdı kendini. Gene arkadan geldi. İnmeye geldi arkadaşlar. İnemedi. Gene maşallah. <laughs> Bu da benimle kuş izliyor. <laughs> Eşek seni. Gider Junior'a çatar şimdi. <laughs> Bak bak. Junior artistlik yapıyor. Junior hayır. Hayır oğlum. Junior kızdı. Soytarı bunlar ya. Yemin ederim soytarı. Vallahi soytarı, billahi soytarı. Junior'ın da bir huyu vardı arkadaşlar. Kendinden gövde olarak küçük olan hiçbir şeye zarar vermez. Kızmaz yani, dövüşmez, kavga etmez küçük köpekle. Ne olursa olsun. Kuşumuz geziyor arkadaşlar. Yaklaşık 50-55 dakika oldu. Ay, çok hızlı geziyorsun. Aferin sana kızım. Evet, bir tane daha yaptı. Biraz geç çektim ama arkadan geldi yine arkadaşlar. Şu arka tarafı kullanıyor. Güneş var, oraya da çekemiyorum. Arka tarafı kullanıyor. Jack Russell da <laughs> kemik bulmuş. Kendinden büyük kemik yemeye çalışıyor. Kızım onu Junior yer anca. Es geçti gene. Ne arkadan geldi. Evet.
Bir takla yaptı 20-25 metre. Şimdi yoruldu arkadaşlar. İdman yiyor çünkü. Biraz da vücut direnci zayıf herhalde. Yoruldu. Bakalım yerine teslim olsun. Gerisi hallolur. Yine yükseğe verdi. Allah kahretmesin. Eşek hızını alamıyor. Çok hızlı geliyor. Hızını alamıyor arkadaşlar. Girecek. Heh. 3 takla 15-20 metre yine. Arkadan denedi gene olmadı. Önden dönüp gelebilir. Oradan dönüp gelebilir arkadaşlar. Ya da es geçebilir. Gene es geçti, girecek ama bekliyor. Gelebilir arkadan. Hadi kız eşek seni. Bak ya. Benimle oyun oynuyor eşek sıpası. Hadi. <laughs> Eşek sıpasına bak ya. Hayır Junior. Arkada patladı yabaniler yüzünden. Aferin kızıma. Arkadaşlar yabani var. Yabaniler peşine takılıyor kuşun. 3-4 tur 5 tur atıyorlar. Hayvan ekip geliyor onları. Eşek sıpası oyun oynuyor ya. Resmen benimle oyun oynuyor ya. Aferin kızıma. Maşallah. Yoruldu arkadaşlar. İnecek, büyük ihtimal inmeye geliyor artık. Şöyle göstereyim. Buralarda dolanmaya başladı çünkü. Büyük ihtimal inecek. Daireler çiziyor.
Evet, inecek, büyük ihtimal inecek. Yaklaşık bir 45-50 dakika oldu herhalde bu da uçalı. Telefonda çekim yaptığım için saate bakamıyorum. Aferin. Çünkü güneş bayağı yükseldi. Aferin kızıma. 20 metre yine. Aferin sana. Bununla kuş izliyoruz biz de burada oturuyoruz da. Evet, inmek için uğraşıyor arkadaşlar. Başarılı da bir iniş sağlarsa ne mutlu bize. Kısa tur atıyor inmek için. Aferin. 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 Kısa tur attı.
Gel kızım gel. Gelin artık gel. Arkadaşlar yaklaşık bir saati geçti herhalde. Güneş tepemize geldi neredeyse. Saate de bakamıyorum. Videoyu durdurmak istemiyorum. Kesmek istemiyorum videoyu. Bayağı zorladı kendini. Gel kızım. Gel eşek sıpası. Bir türlü inemiyor, zorluyor. Arkadan da deneyebilirdi. Orada patladı. Bahçede yine aferin. İyice yoruldu arkadaşlar. Evet. Geldi kuşumuz arkadaşlar. Evet. Ağzı açık bir karış. Bitmiş durumda bahçeye indi. Maşallah. Evet arkadaşlar. Bozduman dişi videomuz da böyle. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Tek tek kuşlarımızı sizlerle beraber uçurmaya devam edeceğiz. Her şeyiyle gözlemleyeceğiz. Ve bakalım ne olacaklar. Yorum bölümüne lütfen sizler de küçük de olsa bir maşallah esirgemeyin. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Fikirlerinizi yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone oluyoruz. Abone değilsek abone oluyoruz. Dediğim gibi aboneysek de like ve yorum esirgemiyoruz. Videolarımızı öne çıkarıyoruz. Güzel insanları bizlerle bu zevki paylaşmaya aramıza alıyoruz. Hoşça kalın, takipte kalın arkadaşlar. Yaklaşık bir saat kadar uçtu. Bir saati geçti hatta. Güneş bakın nereye çıktı. Şöyle göstereyim. Yani görüşmek üzere. Hoşça kalın.